Atatürk demek Türk Cumhuriyeti'nin kurucusu demektir.
Atatürk demek bağımsızlık demektir.
Atatürk demek asker demektir.
Atatürk demek gökyüzünde açan çiçek demektir.
Atatürk demek çöle düşen ilk yağmur damlası demektir.
Atatürk demek gece parlayan ay demektir. Atatürk demek sevinç demektir.
Atatürk demek kırmızı ay yıldızı bayrak demektir.
Atatürk demek solmuş bir ağacın yeşil dalı demektir.
Atatürk demek gökyüzünde parlayan sıcacık güneş demektir.
Atatürk demek kahraman demek.
Atatürk demek çığın ortasında bir deniz demek.
Atatürk demek küçük akılların sığamayacağı kadar büyük bir lider olmak demektir.
Atatürk demek gökyüzünde parlayan ışık demektir.
Atatürk demek
gurur
demektir.
Atatürk demek olgun demektir.
Atatürk demek vatan demek, millet demek, özgürlük demek.
Atatürk demek kurtuluş demek.
Atatürk demek umut demek.
Atatürk demek vatanseverlik demek. Atatürk demek umut kaynağımız demek.
Atatürk demek özgürlük demek.
Atatürk demek mutluluk demek. Atatürk demek gökyüzünde dalgalanan bir bayrak demek.
Atatürk demek gece parlayan ay demektir.
Atatürk demek birlik ve beraberlik demek. Atatürk demek dalgalanan bayrak demek.
Atatürk demek müziğin sesi demektir.
Atatürk demek önder demek.
Atatürk demek yurdumuzu kurtaran demek.
Atatürk demek atamız demek. Atatürk demek lider demek.
Atatürk demek üzerimize doğan bir güneş demektir.
Atatürk demek vatan demek.
Atatürk demek bu toprakların sahibi demek.
Atatürk demek millet demek.
Atatürk demek savaşçı demek.
Atatürk demek can damar demek.
Atatürk demek önderlik demek.
Atatürk demek sevgi demek. Atatürk demek günün aydınlanması demek. Atatürk demek baş öğretmen demek. Atatürk demek cumhuriyet demek. Atatürk demek liderlik demek. Atatürk demek on Kasım demek. Atatürk demek demokrasi demek.
Atatürk demek Türklerin lideri demek. Atatürk demek cumhuriyet demek.
Atatürk demek aydınlık demek. Atatürk demek kurucu demek. Atatürk demek güneş demek. Atatürk demek yaşamak demek. Atatürk demek azimle çalışmak demek. Atatürk demek barış demek. Atatürk demek Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu demek. Atatürk demek ulusunu korumuş savaşçı demek.
Atatürk demek Türklerin atası demek.
Atatürk demek gelecek demek.
Atatürk demek millet demek.
Atatürk demek vatanımızın özgürlüğü demek. Atatürk demek lider demek.
Atatürk demek kurtarıcı demek. Atatürk demek gençlik ve spor demektir.
Atatürk demek sevgi demek. Atatürk demek cumhuriyet demek. Atatürk demek medeniyet demek.
Atatürk demek vatanı savunmak demektir.
Atatürk demek ulus demek. Atatürk demek yurt demek.
Atatürk demek vatan demek. Atatürk demek millet demek. Atatürk demek bayrak demek. Atatürk demek Türkiye Cumhuriyeti demek.
Atatürk demek karanlık gecede parlayan yıldız demektir.
Atatürk demek cehaletle savaşmak demektir.
Atatürk demek yıkılmış bir devleti yeniden kurmak demektir.
Atatürk demek biz demek. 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 Atatürk demek biz demektir. Atatürk demek biz demek. Atatürk demek biz demek. Atatürk demek biz demek.